Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyiz. Uzun zamandan sonra video çektim. üç hafta geçti aradan. Ama her neyse arkadaşlar. Bugün Marvel Future Fight oyununu oynayacağız. Ee, bu oyunu yükledim bir, bir hafta oldu. Bir haftadır da evde karantinayım. Korona olduk. Ee, mesela şimdi size göstereceğim oyunu. İlk önce bir takımımıza girelim. Takımımıza girdik arkadaşlar. Aa, yeni karakter gelmiş. Alalım karakteri. Bedava kahraman Blade diye bir kahraman gelmiş. Her neyse, kullanmayacağım. Evet arkadaşlar, benim takımım böyle. Kaptan Amerika, Demir Adam, Savaş Makinesi kullanıyorum. Ee, tüm karakterlerimin e, tüm karakterlerimin kıyafetlerini bu arada değiştirdim. Ee, e, ilk halleri yaptım yani kahramanlarımı kahramanların bana verildiği haliyle göstereceğim size. Sonra da kıyafetlerini gösteririm. Ee, ilk başta bizim Sentry'miz var. Oyunun en güçlü karakterlerinden birisidir. Ee, bunu geliştirmek çok zor ama şu an geliştiremiyorum. Zaten epik e, epik görevlerle geliştiriyorum. kırk seviye yapabildim en fazla, kategori üç bir karakter. Ee, o yüzden böyle şu anlık bu. Bunu geliştireceğim ama ileride yani takımda kullanacağım. Ee, ileride bu oyunun videosunu yine çekebilirim. Kaptan Amerika kullanıyorum. Sonra kategori iki, fiziksel saldırısı dokuz bin altı yüz yirmi yedi, fiziksel savunma altı bin yedi yüz kırk iki, güç savunması beş bin elli yedi, e, Y P'si yani canı otuz dört bin yedi yüz yetmiş sekiz. Aslında bunun e, bilgileri böyle değil yani, bu e, ilk Avengers filmindeki kostüm, o yüzden böyle. Ama benim e, Ultron çağı kostümünü aldım. Hmm, yani güzeldi. O yüzden bunu aldım. E, sonrasında şunu almayı düşündüm. Gizli Savaş, Secret Wars kıyafetini almayı düşündüm ama kız diye almadım. E, ama Ultron çağı cidden güzel gözüküyordu. Sonra da bir Winter Soldier vardı. E, Winter Soldier filmini izlediniz mi bilmiyorum ama Marvel Sinematik Evreni'nde No, No Way Home incelemesi de gelecek bu arada. Ee, No Way Home Spider-Man filminden sonra izlediğim en güzel filmlerden birisiydi. Benim favorilerim Infinity War, Endgame, Captain America, Winter Soldier, No Way Home. Bunlar. Ve bu filmde kalkanı baya kötüydü. Sonra burada da bunu da alabiliyorum aslında. Captain America Civil War yani. Captain America Civil War'ı o kadar fazla sevmedim. Çünkü ya Captain America serisini sevdiğim bir film ama o kadar da güzel bir film değildi arkadaşlar yani. Demem gerekirse yani kostüm kostüm yani şu kostüme göre bence daha kötü. Bir de bende şöyle bir kostümü var.
Ee, de ben de şöyle bir kostümü var ama nedense sevmiyorum. Şu kolundaki zımbırtı kalkana dönüşüyor. Elin öbür elinden de kılıç çıkabiliyor. Ee, bunu kullanınca saldırıları falan güçleniyor. Mesela bakın. Bilgiye gelelim. Şöyle güçlendi ama e, ben bunların arasından daha çok Captain America The Winter Soldier'ı kullanıyorum. E, şekli daha güzel ama az sonra size bir şey göstereceğim. Yani bu videoda güzel şeyler olacak. Sonrasında e, burada şöyle bir kahramanımız var. Demir Adam. Bu da kategori iki. on bin iki yüz seksen beş gücü var. Fiziksel savunması beş bin iki yüz dört. Güç savunması altı bin on beş. Canı yirmi altı bin sekiz yüz. Takımda kullanmamın nedeni özellikleri ve e, güç saldırısı çok iyi. Yani bu da ilk verilen kostüm. Ultron çağını aldım. Bakın bir saniye göstereyim. İlk başta bize bu verildi. Sonra ben Ultron çağını aldım. Ultron çağı kıyafeti bayağı bir iyiydi yani arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere bayağı bir iyi kıyafet. Sonra da Secret War, Secret War kıyafeti var. Bir çizgi roman serisi bu. Çoğu kahramanda Secret War kıyafeti var. Ee, bu ben nedense bunu sevemedim. Arc reaktörü mesela göğsünde olması gerekirken gözlerinin yerinde. O yüzden sevmedim bu karakteri. Bu da Civil War var. Civil War'dakini de aldım yani. Güzel bir kostümdü. Sonrasında bunu aldım. Demir Adam üç bin doksan dokuz. Özellikleri efsane yani. Bayağı güçlü bir karakter. Yani şu Demir Adam ve şu Demir Adam kapışırsa bu kazanır yani. Sonra üstün demir geldi. Spy, Super Iron Man diye bir çizgi romanın. Ee, bu da yedi yüz elmasa satılıyor ama yani değişmiş özellik ya da fazla bir özelliği yok yani. Ee, bayağı bir özellik değişiyor ama yani o açıdan demedim. Daha kötü. Mesela Infinity War kıyafeti de güzel. Civil War da güzel yani. Ee, teknolojiyi konuşturan kıyafet diye soracaksınız. Endgame tabii ki de. Ama o şu kıyafetin çıkış sahnesi ortaya efsaneydi. Demir Adam çekiyordu kıyafetini, basıyordu ark reaktörüne. O ondan da parçalar çıkıyordu üstünden. Bugün bir anı olsun diye Endgame'le Infinity War'ı yine izledim. Güzeldi. Evet, ben bunu kullanıyorum daha çok. Tamam, öbür karaktere geçelim. Ee, bu karakter de Kaptan Amerika Sharon Rogers. Ee, bunun güçleri zaten bayağı bir güçlü bir karakter. Buna hiç kostüm almadım. Bunu kullanmayacağım diye düşünüyordum. Ama sonrasında bir baktım Max level'a gelmiş. Tabii şu an karakterimi yetmiş yapamadığım için bana göre altmış max. Yapacağım ama ileride yani. Bunu bir seri haline getireceğim zaten oyunda. Ee, şöyle bir kostümü var, en güçlü kostümü ama yani şu mesela ona göre daha havalı geliyor bana. Ama yani kullanmadığım için buna bir kostüm alma gereği duymadım yani.
Sonrasında burada Black Widow var. Mesela Black Widow da çok iyi. Black Widow'un Ultron çağı kıyafeti var. Bir de şurada tipsiz yaşlı neye benzeyen kıyafeti var. Sonra burada Civil War'daki kıyafet var. Civil War'da nazaran şey koysalardı daha iyi olabilirdi. Kaptan Amerika Winter Soldier'daki hali daha güzel. Bu da Infinity War Endgame. Endgame halini çok seviyorum arkadaşlar. Burada da Endgame'de zaman yolculuğu yaptığı hali. Bu da üç bin doksan dokuz. Bu da kendi filmindeki. Taskmaster da güzeldi o filmde yani. Bunu kullanacağım. Tamam, ilerle. Burada bir şeyimiz var. Marvel Doctor Strange'imiz var. Doctor Strange böyle özelliklerine bakabilirsiniz. Kategori, kategori iki. Güçleri bayağı bir iyi. Mesela ben bunu e, seviye yetmiş tüm özelliklerini maxladığımda takımda kullanacağım. Şimdilik sadece level'ı falan az diye kullanmıyorum. Ama ileride kullanacağım takımda. Burada Marvel'dan Doctor Strange var. Burada aslında şey de alabiliyoruz. Avengers Infinity War'da alabilirim ama yani Avengers Infinity War'ı sevmiyorum. Bunu şey de düşünüyorum. Avengers Infinity War kıyafetinde Agamotto'nun gözünü veriyordu Infinity War'da. Düşünüyorum, e, Agamotto'nun gözü var mıdır acaba içeride yani. Şurada kapalı gözüküyor Agamotto'nun gözü ama yani o yüzden tam emin olamadığım için Doctor Strange filminde vardı Agamotto'nun gözü. O yüzden zaten elinde de Agamotto'nun büyüsü var. O yüzden eminim. Ama şu e, şey formu çok garip. Kullan. Yani Doctor Strange'in ben kendi filmini tercih ederim. Bir de uzay kıyafeti var ama bunu nedense hiç sevmedim. O yüzden kullanmayacağım. İlerleyelim. Burada e, şey var. Elastik Adam var. mister Fantastic. E, özelliklerine bakabilirsiniz. Kategori iki, kategori iki. Bunu fazla geçtim. Kostümleri de yok bende. mister Fantastic'i geçeceğim. Mesela e, Thor Love and Thunder filminde e, Beta Ray Bill'ı bekliyorum. İnşallah da gelir. Geldiği gibi kostümünü almaya çalışacağım. E, çünkü herif yakıyor. Takımda kullanmayı düşünmedim yani. Kullanmayacağım da ama e, e, çok iyi bir adam. Yani çok güçlü saldırıları. E, geçelim. Burada Deadpool'umuz var. Deadpool. Deadpool böyle özellikleri bayağı iyi zaten. Kendini iyileştirme özelliği de var. X-Force var. Burada X-Force kıyafeti var. Şu var. Deadpool'un tüm kıyafetleri paralı zaten. Sonra burada ilerlesek e, burada Apocalypse çağı var. Kolu kopmuş halde.
Ya, X-Men'lerin hepsi e, tüm kıyafetleri elmaslı. Sonra burada bu var, bu var, bu var, bu var. X-Force'un Enter the Phoenix, yani Phoenix Force'un yüzde otuzunu mu yüzde yirmisini mi ne almış bir karakter oluyor. Ee, sonra burada Bucky var. Benim Bucky ile acayip oynadım ben Bucky ile. Abi Bucky'yi çok seviyorum. Winter Soldier filminde karşımıza çıkan bir karakter. Acayip fazla güçlendirdim ama herif yani güçlenmiyor. Mesela şey düşündüm ben buna bir ara, şu The Falcon Winter Soldier dizisini izleyenler bilir. Bu çok güçlüydü burada ama e, duyguları zayıfladığı için güçsüzdü ama yani o kadar da değil. Ama şu Infinity War'daki halini almayı düşünüyordum ben. Ama sonra Bucky güçlenmiyor. Silah saldırıları var. Uzaktan saldırı yapacaksın Bucky ile. Ama yakın oynadığım için ben Bucky'nin bu kostümünü aldım. Kış askeri Kaptan Amerika'nın özelliklerine de sahip. Ee, yakından kalkan saldırıları yapıyor. Bunu bayağı bir süre kullandım bu Kaptan Amerika'yı. De şu Civil War'daki var ama ne oluyor ya? Hani ses geldi. Takımla kullandığım öbür bir karakter. Civil War kostümünü kullanıyorum bunu da. Çok güzel. Taskmaster'a geldik. Bu karşı takımın e, özelliğini yüzde kırk düşürüp, yani saldırısını kırk düşürüp elli arttıran bir özellik. Ne diyeceksiniz takımda kullanmıyorsun abi? Çünkü bende bu kostüm yok. Bu kostümü olsaydı o özellikler oluyordu. E, ve bayağı bir güçlü oluyor. Ama bende bu kostüm var. Bu yok. Ve Black Widow dizisini izlediğimden beri Taskmaster'a aşık. Çünkü çok havalıydı. Her neyse buradan sonrasını yavaş yavaş göstereceğim. Yani hızlı hızlı göstereceğim. Burada T'Challa var. Ben Civil War kostümünü sevmesem de bu oyuna bayağı güzel yapmışlar. Mesela ma- e, kendi filmindeki Black Panther'den daha güzel Civil War'daki. Şu üç bin doksan dokuz havalı ama almayacağım. Tamam geçelim. Böyle bir kadın var. Tam bilmiyorum bunu. Mysterio var. Şöyle bir Spider-Man Far From Home'dan. Sonra Thor var. Thor'un bayağı bir şey var. Thor Age of Ultron, layık olmayan Thor, Thor Ragnarok, Infinity War, Endgame, Endgame. Burada burada Thor Yıldırım Elçisi, e, Galactus'un elçisi olduğu zamanlar. E, E, pardon arkadaşlar. E, burada Ant-Man and Wasp var. Filmindeki hayalet var. E, sonrasında Spider-Man var. Spider-Man'in Civil War kostümünü aldım. Kesinlikle param yetmediği için buna para harcamadım. Ay, param yetmediği için buna bir şeyler aldım. Çünkü bu benim en sevdiğim karakter. Yani şey düşündüm. Dedim ben buna e, biraz yatırım yapayım dedim. Sonra gördüm bin yedi yüz elli, sonra yedi yüze düştü. Ben kostümle ilk geldiğinde gördüm. Sonra bin yedi yüz elliden yedi yüze düştü ama fikrim değişti. Tamam, buradan gerisi zaten çok önemli değil. Kaptan Marvel falan var. Miles Morales var. Size şunu gösterebilirim. Ee, Groot var bende. Groot'un şu kostümünü almak istiyorum mesela. Guardians of the Galaxy Nom, bu Groot'u almak istiyorum mesela ama Secret Wars'taki Groot Mjolnir'e layık olduğu için çok güçlü. O yüzden bunu kullanacağım. Her neyse tamam, takımımız böyle. Size bir sürpriz yapacağım demiştim. Sürprizimiz bu. Kostüme gelip e, burada Phoenix giriş var. Size göstermediğim iki kostüm var. Burada Enter the Phoenix, yani Phoenix'in Phoenix Force'un yüzde yirmi veya otuzunu almış bir Kaptan Amerika'mız var. Çok güçlü. Burada da Hydra'da çalışan, tam okumadım bu çizgi romanı ama hakkında bilinenlere bakınca Hydra'ya çalışan bir Kaptan Amerika'mız var. Burada değişmiş özelliklerini görebilirsiniz. Ee, burada benim en sevdiğim Kaptan Amerika var. Avengers Endgame'de Storm, e, Stormbreaker diyorum. Şeyli, şey olan Kaptan Amerika. Ee, çekici olan Kaptan Amerika. Bu kostümden daha fazla seviyorum şu beyaz kostümünü Kaptan Amerika'nın. Gidip bunu veya bunu alabilirken niye bunu alacaksın de derseniz abi çok güzel. Çünkü kafası kötü. Bir de Kaptan Amerika sarı yakışmamış abi. Bir de şeyden tırsıyorum. Bunun Mjolnir'i de yok ya. Phoenix darbesi özelliği var şurada da. Ne yapıyormuş acaba? Çok merak ediyorum. yedi yüz elmas kolay kasılmıyor yani. Bir günde kastım ama yani çaktırmayın, zor kasılıyor. Ee, hmm. O bir kedi varmış. Yüz... Ay o. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakın arkadaşlar. Size de yapayım. Biz durun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen niye geliyorsun ya? Aa, evet, tam bu benim sevdiğim kostümmüş. Ama şunda da aklım var. Şunda da aklım var.
Şunda güçler ne oluyor acaba? Seni alacağım ama içim şunda kalacak. Seni alacağım ama içim bunda kalacak. Ben keşke videodan önce, bu, önce bunu düşünseydim. En sevdiğim iki kostümü var. Ama muhtemelen ben Endgame kostümünü alacağım. Phoenix kostümü pis. Aa! Of. Enter the Phoenix alacağım. Phoenix alacağım muhtemelen. Ama Mjolnir daha güçlüdür Phoenix'ten ya. Böyle bir şeyin olması imkansız ama benim düşüncelerim. Ee, hani videonun sonunda döneriz. Tamam durun. Video yirmi yirmi dakika yirmi beş dakika ne olacak diye düşündüm ben. Ee, buradan destek dükkanına girelim. Birkaç karakter alalım. Ee, şimdi buradan bende olmayan karakterleri alacağız. Yondu alalım bir tane. Sepete bir Yondu ekleyelim biz. At gitsin. Tamam, Yondu alındı. Tamam. Yeah. Tamamdır. Yondu aldım bir tane. Yondu alındı. Sonra ne alabiliriz? Gel Rhino alalım bir tane. İki karakter alma hakkımız kaldı. Tamam, şey alacağım. Hulkbuster alacağım. Bir tane. Hulkbuster nerede? Bunu daha önce düşünmüştüm. Hulkbuster düşünmüştüm alalım diye bir tane. Ee, tamam. Buster aldım. Ekrana sığmıyor abi. Ee, daha alamıyoruz. Tamamdır. Her neyse arkadaşlar. Bir saniye. Ee, özür dilerim arkadaşlar. Video kestiğim için karşım geldi. Tamam, biz şuradan takıma girelim. Şuna girelim. Buradan kostüm diyelim. En alta inelim. Buradan Phoenix girişi seçelim. Ben düşünmeyeceğim. Şu an Şu an arkadaşlar gözlerimi kapattım. Yemin edebilirim. Yemin ederim hatta. Ne çıktı? Bir şeye dokundum. Bende olan kostüm mü çıktı yeniden? Ne çıktı? Hydra Empire. Seni mi alacağım ben şimdi? Ben bunu aldım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ee, tamam aldım. Sonra da seni alacağım. Unutma beni, tamam mı? Ne? Bir karakter alınca sonra onun... Hayır. Şimdi ben buna bin yedi yüz elli elmas, öbür karakterleri de etkilemedi değil mi bu?
Demir adamcığım. Ben sana, senden bir karakter almadım. Sen de indirimde değil mi karakterler? Ciddi misin sen? Karakterimi indirim yaptın oyun. Ve bunda ciddisin değil mi oyun? Ben senin yapacağın indirimi yapmasaydın. Sevmiyorum ben seni. Git ben bu karakteri kullanacağım. <laughs> Üzülüyorum. Üzülme animasyonu. <laughs> Ne biçim üzülme animasyonu yaptım ya. Her neyse yapacak bir şey yok. Verdik parayı, kullanacağız. Artık kostümler bin yedi yüz elliye alınıyor. Bir saniye dur. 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 Şu kostüm kaça çıktı? Neredesin sen? Kostüm. Çık bakayım. Sen kaça çıktın? Sen değil. Sen değil sen. Hayır. Ya, Infinity War'la normaller arasındaki fark daha gerçekçi duruyor. Daha gerçekçi duruyor. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Aldık. Kullanalım. Tamam. Birkaç el atalım. Gir. Tam boyut görevi yapalım. Bir el oynayalım. Ya da dur ya. Gerçek insanlara karşı oynayalım. Meydan okuma. Ee, baş düşman oynayabiliyor muyuz? Cable oynamayacağım ben. Görev. Normalde oynayacağım, üstünde değil. Takım buydu. Şimdi seni seç. Yallah. Tamam sen gel. Sen gel sen gel. Tamam. Katılımı kapat sen. Ee, liderliği sana vereyim. Tamamdır. Savaş başlıyor arkadaşlar. Tamamdır. Şuna bir haddini bildirelim. Ee, hadi bakalım. Maç başlar inşallah. Başlasana. Oyunun sesi kısıktı değil mi? Aynen kapalı. Çünkü oyunun sesi açık olsa hallederiz diye düşünüyorum. Ben senin güçlerini bilmiyorum ama. Yani Stormbreaker'lı Thor sana tek atardı. Şimdi aklım onda kalacak hep.
Kaç kaç kaç, bu enerji patlaması atacağım. Daha kalkan atacağım. Oh, ne vuruyorsun ya? Şekil şükül yapma. Döveceğim oğlum seni. Şekil şükül yapma. Aa, canı da doluyor. Normalde karakterlerin canı dolmaz. Tamam tamam. Kostüm aldığıma pişman değilim artık. Tamam dur bir saniye. Dur bir saniye ya. Dur bir saniye adam. Bir şey deneyeceğim. Ya aman bu beni dövecek. Ben güçlerimi kullanayım da ölmeyeyim bari. Tamam oyun kastı. <laughs> Bayağı bizi güçlüymüş. İyi zaten Phoenix Ginny, Ginny Rose muydu onun adı? Ginny diyoruz da. E, o zaten Phoenix Force'un yüzde yüzüne sahip olduğu için acayip güçlü. E, o karakter ben de Scarlet da güçlü diye biliyorum ama onu almadım yani. Gerek duymadım. Takımda kullanacağım bir karakter değil çünkü. Yeneriz değil mi? Çünkü ben bunu çok rahat yeniyordum. Demir Adam'la rahat yeniyordum hem de. Tek başına oynuyordum Demir Adam. Demir Adam'ın güç savunması yani. Hem gücü hem savunması iyi. O yüzden o karakteri iyi oynuyorum. Mysterio kendini bitti. Geberteceğim oğlum seni. İçinden geçeceğim seni. Heh. Ayağında vandasam. Tamamdır. Geberdi. İş bitti patron. Geçtik. Tamamdır. Şimdi bir şey yapacağız. Bunu da ilk defa yapacağım. Karakterimi altmış level'ın üstüne çıkartacağım. Tamamdır şimdi. Şuradan takıma girelim. İnşallah malzemem vardır ya. Potansiyel arttır. Ön ekran potansiyel. Bir saniye ya. Potansiyelini geliştir deyip şunu maxlarsam. Hı. Gelsene. Senin güçlerini ver. Senin artık güçlerini, senin artık güçlerini, senin artık güçlerini. Seni, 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 senin, seni, senin artık güçlerini. Tamam altmış iki level oldu. Max level. Puf. Potansiyel geliştir. Max. Ver bakayım. Koçumu. Tamamdır. Hayır. Potansiyel geliştir. Biraz daha oynamam gerek. Kahraman türü.
Geliştir. yirmi bin ver. Evet. Param yok. Yok var. Her neyse gelin. Sana haddini bildirme zamanı. Kimse sana haddini bildirmemiş. Ben bildireceğim. Kızdırdın oğlum beni. Kızdırmayacaktım ben. Mesela kullanamayacağım mı bir der. Uf. Ee, tamam bir saniye. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bunu oynamayacağız. Bir kere düşman yapalım. Yok, baş düşman doyduk zaten. Bu kere arena. Arena. İttifak savaşı. Normal mod. Karakterlerim nerede? Her neyse, ittifak savaşı da yapmayacağız o zaman. Ne yapabiliriz? Ortak. Bakın baş düşman istilası. Bu da değil. Aradığım şey niye bulamıyorum ya? Meydan okumada mıydı? Değil orada da. Takım savaşı. Yok, bu da değil. Arena tehlike odasında mıydı? Değildi. Zaman savaşı. Zaman savaşıydı ha? Hazır ol. Rakip bulsun bana. Evet, oto tekrar yapmayacak. Örümcek adam, demir adam, Bay Sinister. Oha. Özür dilerim ama adamın ekip cillopmuş. Tamamdır şimdi. Bir şey yaptım. Evet, bu maçı kazanabiliriz. Ee, kazanabiliriz. Evet. Bu bir kazanabileceğimiz bir savaş. Kazanabileceğimiz bir savaş değil mi? Oto, o, otomatik oyun ama e, o sadece basmayı yapıyor yani. Şu şuradakine basıyor. Öbürkülere ben basıyorum. Yani özel güçlere ben basıyorum. Lan hadi hadi hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol, onu öldürmem lazım. Heh, zafer. Yani kolaydı yani ya. Kolaydı. <laughs> Tamamdır. Hmm, şimdi kim var? E, tamam, bu da kolay. Kolay dediğime bakmayın yani. Yenilebiliriz de yani. Benim kolay dediklerim zor da olabiliyor. Ama Phoenix Force aldık ya şimdi. Benim bak bir havam kalktı. Her neyse bu maçı da oynayalım bitsin. Çünkü bayağı bir uzun oldu video. İzlemezsiniz.
Öldü. Bu kadar kolay mıydı? Hmm, tamam. O biraz güçsüzdü. Pardon sana güçsüz dediğim için varmışsın ama affet beni. Güçsüz demem gerekiyordu. Tamam. Fışk. Hemen öldün çünkü. Aynı savaş. Yeni rakip ara. Hmm, bu adamı yenemem. Yeni rakip ara. Bu adamı da yenemem. Hmm, bunu yene, bunu da yenemem. Çünkü Venom çok güçlü. Phoenix Force yenemem zaten. yetmiş level'lar. Neredeyse bundan sonrasını yenemem. Çok güçlüler. Benim de biraz güçlenmem gerek. Bir dahaki videoya kadar zaten güçlenirim ben. Tamam her neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bekleyin, Kaptan Amerika selamı yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.